İyisin değil mi? İyisin. İyi yiyeceğim. Bir kere diktik Allah. İyisin, iyisin. Tamam. Biz seni bulduk. Tamam mı? İyisin. Su falan ver. Tamam, tamam. Sen nasıl beslendin dört gün boyunca? Ne yedin? Dağda ne yedin sen? Dağda ne yedin içtin? İyiyim. Ot mu yedin dağda? Çok yedim. Gelin kolunu kesip üstte. kırıldı. Kendin mi sardın Kol kolunu? Kendin mi sardın kolunu? Düştüm de doğru garip Ko düştün kolunu kendin sardın. Ot yedin aç e için. Dedim. Tamam tamam biz şimdi ambulansı aradık geliyor tamam mı? Tamam mı sen? Geçer mi araba? Geçer abi. İyisin değil mi teyze? Bir şeyin yok. İyi. iyi Tamam. Şurada var Köy Daha yolunda. Daha yolunda, daha yolunda. Benlikte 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 evlerin biter bitmez. Evler biter bitmez. Ne yapsanız diye geldiniz. Sola doğru bir. Evet, evet şu an bulduk. Geldiler <laughs> jandarma ektikleri ve. Ne diyeceğim, <laughs> vardı, ne diyeceğim. <laughs> Evet. Şu an bulduk çok şükür. Ailesi geldi. Oğulları geldi. <laughs> şükürler olsun şükürler olsun. Yol <laughs> <laughs> boyunca <laughs> mı geldin? Ya da, ya da, nasıl Öldük, yardım. öldük dedik anneciğim. Öldük, öldük dedik anneciğim. Burayı sapmıştık. biz. herhalde kaybolduk Neden bu taraf gittik sen? Çok gürüyorsun. Çok gürsün Çok İzeler acep. Hadi veriyorum. Tamam, tamam, tamam bulun tamam, Sağ salim. Tamam kapat. Düştü. Nerede Tamam biz Sıkıntı yok. Sen nereye gittin ben neden bıraktım ana? Ben bir Çok şükür Allah'ım arab piatram dol var mı sağ maram maram bir dakika 1 1 şurada 干嘛？